Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda oyuna yeni gelen Jujutsu Discovery etkinliğini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz daha önce oyuna Island Discovery etkinliği gelmişti. Bu etkinlikte onun birebir aynısı. Jujutsu modlarında Erangel ve Livik'te oyunlar oynayarak biz keşif puanı topluyoruz arkadaşlar. Puan kaydına tıkladığınızda hem mevcut puanlarınızı hem de gün içinde alabileceğiniz maksimum puanları görebilirsiniz. Island Discovery'de bu sanırım 120 puandı. Yani her gün 120 keşif puanı toplayarak bu bize verdiği haritada bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar ve bunun karşılık gelen ödüllerini biz alabiliyoruz. Hem UC ile alınan ödüller var hem de bedava alınan ödüller var. 120 puanları biz geçtikten sonra mesela geleceğiz bu sandığa, bu sandığı açacağız. Bir sonraki gün bu sandığa geleceğiz. Yalnız günde hatırladığım kadarıyla 120 puan toplayabiliyorduk. Hemen ilk ödülü mesela alabiliyoruz. Bunu aldığımızda bize ne veriyor? Bir tane Scarlet'e verdi, bir tane de karakter verdi arkadaşlar. Bu karakterler yalnız süreli. Biz bunları kalıcı almak istiyorsak UC harcamamız gerekiyor. Onun için de sol alttaki yükseltme ödülüne tıklıyorum. Bakın normal olarak 300 UC verdiğimde ben bana verilen karakteri, ilk kısımdaki karakteri süresiz olarak almış oluyorum. Gelişmiş kısımda 600 UC vererek bu karakterleri biz alabiliyoruz ve nihai kısımda 3000 UC vererek burada gördüğünüz tüm karakterleri, emojileri, tavaları vesaire alıyoruz. Yalnız UC vermiş olmamıza rağmen bizim o bölgeye gitmemiz lazım. Dediğim gibi 120'şer puan toplayacağız ve haritada soldan sağa doğru ilerlemeye başlayacağız. Örnek verecek olursam bu karakter 600 UC'ydi. Ben 600 UC verirsem bunu alamam. Çünkü buraya gelmem lazım. Buraya geldikten sonra 600 UC alırsam kalıcı bir şekilde benim oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum, ilerliyorum ve etkinliğin sonunda en son kısma ulaştığım zaman da arkadaşlar 3000 UC verdiğimde karakterin tamamını almış oluyorum. Burada ayrıca bir tane de ödül kısmı var. Biz yaptığımız keşif puanlarını en son buraya tıkladığımızda bir tane sandığa çeviriyoruz. UC ile aç kısmı var ve buraya geldiğimizde sandık olarak alabiliyorsunuz. Bu keşif puanlarını burada sandık açmak için kullanacaksınız ve burada mesela herkesin merakla beklediği yeni yoldaş var. Bu yoldaşımızın adı Cathy ve buraya geldikten sonra açmaya devam edersiniz ve şansınız yaver giderse yeni yoldaş Cathy'ye de ulaşmış olursunuz. Dediğim gibi oyuna geçen dönemlerde gelen Island Discovery'nin tamamen aynısı. Tek farkı işte burada karakterler farklı. Bedava ödüller de var. Mesela hiç UC harcamazsınız. Buradaki emojiyi bedava bir şekilde alabilirsiniz. Veya haritanın ilerisinde Gördüğünüz paraşütü bedava alabilirsiniz. Burada bir tane süsleme var. Süslemeyi bedava alabilirsiniz. Tekrar bir emoji var. Bunları da bedava alma şansınız var. UC'yi de harcarsanız da bu süreli verilen karakterleri kalıcı bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Çok yabancılık çekeceğinizi zannetmiyorum. Island Discovery'ye çok benzediğini unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.